Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Lucky Wars videosu ile beraberiz. Yanımda Olcay var. Oynuyoruz. Şöyle başlayalım. Aa, ne çıktı içinden? Aa, lav çıktı. Tamam, elmas olacak. Oo, canlarla kal. Oh oh oh. Hep kötü şeyler çıktı ya. Aa bak elmas. İlk önce gelişiyoruz arkadaşlar. Sonra birbirimize dalacağız.
Oğlum ben de sandık açamıyorum.
Tamam. Ben Lucky Block kıracağım şimdi. Bismillah. Hep patlama patlama falan çıktı.
Saçma çıkmıyor.
Ha tamam, güzel.
Oğlum para çıkmış benden ya.
Ver botu. O botu ver.
O bak bir kere ondan çıkmadı. O zaman kendim
Double chest'te bir bok yoktu ki. Hiçbir double chest'te bir şey yok. Ben şu an bok gibiyim. Fakirim ben, fakir. Hiçbir şey yok. Fakirlik dünyası. Sesin çok cızırtılı geliyor, bir de duyulmuyor. Duyulmayacak şimdi. Heh, güzel şimdi. <clears throat> Ah ah.
Oğlum hep oynuyorum.
Ya keşke demir kazma olsa.
Oğlum çok mermi var.
Ne oldu?
Benden bir kişi oldu.
Neredesin?
Aşağı düştüm mesela.
Ah ah. Ah, düştüm. Evet arkadaşlar, diğer part görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir arkadaşımız şey demiş. Texture pack uymamış. Ben de PvP texture pack'i indirdim. Ne oldu? Çıktım baktım bir şeyler dedin.
Çıktım.
Dur. Oha oha oha. Aşağısı kaynıyor. Köpek. Siz gidin köpekler. Siz gidin. Oh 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 oh. Gidin lan. Gidin. Orada bir şeyler yap. Vay be, güzel. Oo of, tamam tamam. Güzel çıktı. <laughs> Başka yerlere gittim. Güzel şeyler çıktı.
Onlar akşam.
Ha. Uy! <laughs> Burada çok güzel şeyler var. Ya niye düşüyorsun ya? Çok güzel şeyler çıkmıştı. Her neyse, diğer part görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle alalım. Elmas kılıcım var. Elmas kılıcım var. Bir de enchantlı. Bir de enchantlı kılıcım var.
Ben bugün var ya çok şanssızım.
Ben de.
Çok.
Oo, niye ölüyorsun? Çok güzel şeyler çıkıyor. Lucky Sword çıkmıştı.
Hadi hadi.
Sen çık.
Hayır oğlum, yürüyemiyor.
E işte bağlantıyı kes diyeceksin, SC'ye basıp bir daha gireceksin. Tamam, o zaman ben oynarım.
Ama tek başına
Oynayacağım.
Böyle de öyle konuşma. Böyle de.
Sen niye kazanıyorsun? Bağlantıyı kes olunca daha kolay oluyor ama.
Benim kazanmam lazım. Hadi gel.
Niye? Sen gel.
Nasıl
Çık çık gel. Oluyor o zaman. Oluyor. Oluyor lan. Tamam her neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Olcay gelemedi. Onun yerine Ahamip diye biri geldi. Oo, lav çıktı. Olcay kaçırdın, yapacak bir şey yok yeminle. Hadi be Ender Pearl'ü hemen bitirelim. Aa, Ender Pearl şans. Live. Şöyle hop, şimdi adamı öldürürüm. Olcay sen merak etme. Allah belanı vermesin senin. Sıkıştım, bakta kaldım Allah. Belanı. Allah belanı. Tar. Olcay. Sıkıştım. Oh arkadaşlar, sıkıştım. Bakta kaldım. Hayır. Adam işte öldürdü arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki part görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kamip yok. Problem problem diyor. It is nokta. Ah ah, ölüyordum. Sen kime öldürüyorsun lan? Ben seni öldürürüm bak. Olcay. Her neyse, diğer part görüşürüz bu. Diğer part son part olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. This problem. Olcay %100 beleş aldı lan bu elleri. Beleş aldım bu elleri. Evet lan. Beleş aldım. Hadi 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 beleş. <laughs> Beleşçi pislik. Ona. Gel Olcay yanıma, bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.